Şu anda ilaç dolabınızda muhtemelen bir vitaminin bulunduğunu biliyor muydunuz? Vücudunuzu içeriden yavaş yavaş yok eden şey nedir? Ben Doktor James ve sizinle paylaşacaklarım fark yaratabilir. Altın yıllarınızın tadını çıkarmakla onları doktor bekleme odasında geçirmek arasındaki fark. Çünkü vitamin şirketlerinin asla öğrenmenizi istemediği şok edici gerçek şu: özellikle yaşlılar için pazarlanan takviyelerin yüzde otuz yedisi yarardan çok zararlı. Size tanıdık gelebilecek bir şey sorayım. Her sabah düzenli olarak vitamin almanıza rağmen hala yorgun hissettiğinizi fark ettiniz mi? Eklem ağrılarınız devam ediyor mu? Hafızanız eskisi gibi değil mi? Belki düzensiz kalp atışları gibi yeni semptomlar bile geliştirdiniz. Açıklanamayan baş dönmesi veya daha önce olmayan ellerinizde karıncalanma hissi mi var? Bu senin hayal gücün değil ve bu durumda olan tek kişi o değil. Geçtiğimiz hafta Margaret ofisime geldi. yetmiş üç yaşında, çok bilinçli ve sağlığına çok önem veren biri. beş yıldır kullandığı takviyeleri içeren bir çanta getirdi. Hepsi iyi niyetli doktor ve eczacıların tavsiyeleridir. Kan testlerini yaptığımızda korkunç bir şey keşfettim. Bu sağlıklı vitaminlerden üçü vücudunu adeta zehirliyordu. Karaciğer enzimleri yüksekti. Kalsiyum kemikleri yerine atar damarlarında birikiyordu. Peki ayaklardaki sinir hasarı ne olacak? Korktuğu gibi diyabet değildi, vitamin zehirlenmesiydi. Margaret bana gözlerinde yaşlarla baktı ve şöyle dedi. Doktor bey, her şeyi doğru yapıyordum. Bu nasıl olabildi? İşte o zaman geleneksel tıbbın büyüklerimize ne kadar zarar verdiğini anladım. Sonuçlarını açıklamadan onlara haplar yazıyoruz. Yaşlanan vücudun bunları farklı şekilde işlediğini hesaba katmadan takviyeler öneriyoruz. En kötüsü, Margaret tek örnek değil. Yavaş yavaş zehirlenen milyonlarca yaşlıdan biri o, sağlıklı kalmak için güvendikleri aynı haplar için. Bugün takviye edici gıda sektörünün en karanlık sırrını açıklayacağım. altmış yaşın üzerindeyseniz hemen atmanız gereken dört vitamini açıklayacağım. Organlarınızda şu anda biriken vitaminler atar damarlarınızı daraltabilir ve hatta sinirlerinize kalıcı hasar verebilir. Ama sizi yarı yolda bırakmayacağım. Ayrıca hayatınıza yıllar katabilecek dört vitamini de paylaşacağım. Bunlardan birinin tüm nedenlere bağlı ölüm riskini yüzde otuz altı oranında azalttığı gösterildi. Ama buna geçmeden önce eğer sağlığınızın kontrolünü ele almak konusunda ciddiyseniz hemen abone olun butonuna basın. Çünkü öğreneceğiniz şey sizi yıllarca sürecek gereksiz acılardan kurtarabilir. Ve lütfen bunu sevdiğiniz biriyle, gerçeği bilmeyi hak eden biriyle paylaşın. İlaç dolabınızdaki sessiz katiller.
En kötü dördüncü vitamin, A vitamini, retinol formu, aslında sizi kör yapan görme vitamini. A vitamininin gözlere iyi geldiğini herkes biliyor değil mi? Onlarca yıldır bize söylenen bu. Ama size şunu söylemiyorlar. altmış yaşından sonra karaciğeriniz retinol formundaki A vitamini açısından adeta bir saatli bombaya dönüşür. Görüyorsunuz ya, A vitamini C vitamini gibi aşırı alındığında idrar yoluyla atılan bir vitamin değil, yağda çözünür, yani karaciğerde birikerek orada kalır. Ve öyle kalıyor, ve öyle kalıyor. Yaşlandıkça karaciğerimiz tıkanan bir gider gibi yavaşlar. Bugün aldığınız A vitamini mi altı ay sonra hala karaciğerinizde olabilir. Yakın zamanda gizemli semptomlarla bana gelen altmış sekiz yaşındaki Robert isimli gaziyi tedavi ettim. Sürekli baş dönmesi, saçların tutam tutam dökülmesi, kendisini altmış sekiz yaşında değil de doksan yaşında hissettiren eklem ağrısı. Önceki doktoru ağrı kesici vermişti ama ben daha detaylı araştırdım. A vitamini seviyesi güvenli sınırın üç katıydı. Çünkü multivitamini günlük ihtiyacının yüzde yüz ellisini içeriyordu. Ayrıca haftada bir kez ciğer yiyordu, bunun sağlıklı olduğunu düşünüyordu. Ama Robert'ın vakasında beni gerçekten korkutan şey, karaciğerinin ultrasonunu yaptığımızda iki yıl önce olmayan yağ depoları bulduk. Karaciğeri depolanmış vitaminlerin ağırlığı altında adeta boğuluyordu. Üç ay boyunca retinol takviyeleri almayı bırakıp beta karoten içeren gıdalara geçtikten sonra baş dönmesi geçti, saçları uzamaya başladı ve bana şunları anlattı. Doktor bey, hayatıma geri döndüğümü hissediyorum. Avrupa Klinik Beslenme Dergisi az önce bomba bir haber yayınladı. A vitamini fazlalığı olan yaşlılarda atriyal fibrilasyon riski yüzde yirmi beş daha fazla. Bu, kalbin kelimenin tam anlamıyla ritmini kaybetmesi anlamına geliyor. Bu da felç riskini önemli ölçüde artırır ve neredeyse çok geç olana kadar bunu fark etmeyeceksiniz. Benim kuralım şudur. Eğer multivitamininiz kadınlar için yedi yüz mikrogramdan fazla içeriyorsa veya erkekler için dokuz yüz retinol veya retinil palmitat, sağlığınızla Rus ruleti oynuyorsunuz. Güvenli alternatif, tatlı patates, havuç ve ıspanaktan beta karoten.
Vücudunuz sadece ihtiyacı olanı dönüştürür, tıpkı yüksek ayarda çalışan bir kombi yerine akıllı bir termostat gibi. En kötü üçüncü vitamin, demir takviyeleri, içten dışa sizi paslandıran enerji hapı, demir eksikliği anemisi, hepimiz duymuşuzdur. Ama işte kirli küçük sır, aktif kanamanız yoksa, altmış yaşın üzerindeyseniz muhtemelen demiriniz çok fazladır, çok az değil. Bir düşünün, erkekler ergenlikten sonra demir kaybını durdururlar. Kadınlarda menopoz sonrası. Peki bütün bu demir nereye gidiyor? Organlarınızda eski bir borudaki pas gibi birikiyor ve pas gibi vücudunuzu içeriden kemiriyor. Patricia'yı asla unutmayacağım. yetmiş bir yaşındaydı ve sürekli yorgun bir şekilde yanıma geliyordu. Doktoru demir seviyelerini kontrol etmeden ona demir takviyesi yazmıştı. Altı ay sonra artık sadece yorgun değildi, torunlarının isimlerini bile unutuyordu. Kendisini test ettiğimizde ferritin seviyesi çok yüksekti. Fazla demir beyin hücrelerini adeta paslandırıyordu. Ama asıl sürprizi kendisine M R çektiğimizde yaşadık. Beyninde hafıza ve hareketi kontrol eden bölgelerde demir birikimine dair bulgular görüldü. Sadece yorgunluk değil, beyninizin baş döndürücü bir hızla yaşlanması. Kendisine hemen demir vermeyi kestik ve terapötik flebotomiye, kontrollü kan alma başladık ve yeşil çay ve zerdeçal gibi doğal demir şelatörleri ekliyoruz. Altı ay sonra hafızası önemli ölçüde düzeldi ve torunu bana şunları anlattı. Büyükannemize kavuştuk. Soruşturmalar ürkütücü. Alzheimer araştırma ve terapisi, yüksek demir seviyelerinin bilişsel gerilemeyi hızlandırdığını buldu. İltihabı körüklüyor, kalbe zarar veriyor ve evet, hatta bazı kanser türlerine bile neden olabiliyor. Ancak herhangi bir eczaneye girdiğinizde rafların demir yüklü yaşlı vitaminleriyle dolu olduğunu görürsünüz. Belirtiler yavaş yavaş ortaya çıkar. Artrit kaynaklı eklem ağrısı, yaşa bağlı yorgunluk, şakayla yaşlılık anları olarak geçiştirilen hafıza kayıpları. Ama bu yaşlanma değil, demir zehirlenmesi. Dikkatlice dinleyin. Doktorunuz size demir eksikliği anemisi teşhisi koymadığı sürece kan tahlilleri yaptırın, demir takviyelerinden uzak durun. Demir ihtiyacınızı besinlerden karşılayın. Yağsız et, baklagiller, yeşil yapraklı sebzeler. Vücudunuz besinlerden aldığınız demiri nasıl düzenleyeceğini bilir. Hapların sentetik aşırı yüklenmesiyle ne yapacağını bilmiyor. En kötü ikinci vitamin.
Kalsiyum hapları, atar damarları tıkayan kemik güçlendirici. Bu sizi şaşırtacak. kırk yıldır bize güçlü kemikler için kalsiyum alın deniyor. Size söylemedikleri şey kalsiyumun tüketildikten sonra nereye gittiğidir. Şunu hayal edin, bin miligram kalsiyum hapınızı kahvaltıyla birlikte alırsınız. Yaşlanan kemikleriniz neredeyse hiçbir şeyi emmiyor. Şanslıysanız belki yüzde on, gerisi mi? Bir yuva bulur ve bunu bulur. Atar damarlarınızda onları esnek tüplerden sert tüplere dönüştürür. Eklem yerlerinde ağrılı tortular oluşur. Böbreklerde bile acil serviste ağlatacak taş oluşumu. American Heart Association dergisi bu konuda net bir tavır sergiliyor. Kalsiyum takviyesi alan yaşlı kişilerde yüzde yirmi iki daha fazla kalp hastalığı riski vardır. Bunu dikkatlice düşünün. Kalça kırığını önlemek için aldığınız hap sizi kalp krizine yatkın hale getirebilir. yetmiş dört yaşında Dorothy adında kalsiyum haplarını düzenli olarak alan bir hastam vardı. Göğüs ağrısı ve eklem sertliği şikayetiyle yanıma geldi. Kalsiyum seviyeleri normaldi ancak kardiyak kalsiyum taraması atardamarlarının çimentoyla kaplanmış gibi göründüğünü gösterdi. Takviyeleri almayı bıraktık, kalsiyumu hedeflemek için K iki ve D üç vitamini ekledik, uygun şekilde temizlenmeli ve besin kaynaklarına geçilmelidir. altı ay sonra göğüs ağrısı geçti ve ellerine kramp girmeden bahçe işlerine geri dönebildi. Ama asıl gözlerimi açan şey şu oldu. Aynı takviyeleri alan Dorothy'nin kız kardeşi yetmiş bir yaşında kalp krizi geçirdi. Aynı genetik, aynı yaşam tarzı, aynı tehlikeli kalsiyum hapları. Tek fark mı? Dorothy bunu zamanında fark etti. İşte gerçek. Kalsiyum tek başına işe yaramaz. Emilimine yardımcı olacak D üç vitamini ve kemiklere yönlendirecek K iki vitamini olmadan ve dengelemek için magnezyum eklerseniz kemiklerinizi güçlendirmiyorsunuz. Sadece tıkanıklıklar yaratıyorsunuz. Eğer takviye almanız gerekiyorsa asla kalsiyumu tek başına almayın. Daha da iyisi bunu sardalya, yoğurt ve yapraklı yeşilliklerden alabilirsiniz. Vücudunuz gerçek yiyeceklerle ne yapacağını bilir. En kötü birinci vitamin, sinirlerinizi yıkıp geçiren sinir vitamini B altının yüksek dozları. Bu en sinsi olanıdır çünkü kendisini tamamen zararsızmış gibi gizler. B altı suda çözünür, sinir sağlığını destekler ve enerji sağlamaya yardımcı olur. Ne ters gidebilir ki? Tüm diğer kolay elimine edilen B vitaminlerinden farklı olarak B altının karanlık bir tarafı da var. Birçok sinir desteği formülünün içerdiği elli miligramın üzerindeki dozlarda sinir dokusunda birikerek nörotoksik hale gelir.
Evet, sinirleri koruması gereken vitamin artık onları yok etmeye başlıyor. Belirtiler acımasızdır çünkü önlemeye çalıştıkları şeyi birebir taklit ederler. Parmaklarda ve ayak parmaklarında karıncalanma, denge kaybı, kas güçsüzlüğü, geceleri sizi uykunuzdan eden ayaklarınızda oluşan o yanma hissi. İhtiyacınız olduğunu düşünerek daha fazla B altı alıyorsunuz ve bu da hasarı daha da kötüleştiriyor. Yakın zamanda James'i gördüm. Evet, bir başka James. altmış dokuz yaşındaydı. iki yıldır yüz miligram B altı içeren sinir sistemi takviyesi kullanan. Ayaklarının iyi hissetmemesi ve son bir ayda iki kez düşmesi nedeniyle bana geldi. Karısı parmakları çok uyuştuğu için gömleğinin düğmelerini iliklemesinde ona yardım etmek zorunda kaldı. B altı vermeyi bıraktığımızda karıncalanmanın düzelmesi dört ay sürdü. Hasarın bir kısmı kalıcıydı. Ama işte yüreğimi sızlatan kısım geliyor. James bir sanatçıydı. Parmaklarındaki uyuşukluk fırçayı sıkıca tutmasını engelliyordu. İki yıl boyunca sağlıklı bir vitamin almak onu tutkusundan, kimliğinden mahrum bıraktı. Biraz duyarlılığımızı geri kazandık ama bir daha asla aynı hassasiyetle resim yapamayacak. Tüm bunlar bir takviye şirketinin etiketine megadoz yazmak istemesinden kaynaklanıyor. Neurology dergisinde yayınlanan iki bin on yedi tarihli araştırma çok netti. Yüksek dozda B altı alan yaşlı yetişkinlerde sinir hasarı görülme olasılığı iki kat daha fazlaydı. Güvenli üst sınırın yüz miligram olduğu söyleniyor ancak yaşlılarda elli miligram kadar düşük toksisiteye rastladım. Gerçek ihtiyaç nedir? Erkekler için yaklaşık bir virgül yedi miligram, kadınlar için ise bir virgül beş miligram. Hepsi bu kadar. Takviyelerinizi hemen kontrol edin. Eğer on miligramdan fazla B altı görürseniz tehlike bölgesindesiniz demektir. B altı ihtiyacınızı nohut, ton balığı ve muzdan karşılayabilirsiniz. Sinirleriniz size teşekkür edecek. Hayatınızı kurtarabilecek muhtemelen eksik olan dört vitamin. Şimdi iyi haberlere gelelim. Bu dört vitamin sessizce sağlığınızı sabote ederken aşağıdaki dört madde tam anlamıyla hayatınızı kurtarabilir. Ve diğer dört toksik maddenin aksine yaşlıların çoğunda bunlarda ciddi eksiklikler vardır. En iyi dördüncü vitamin, ölü kasları hayata döndüren mineral olan magnezyum. Yaşlılara tek bir mineral verebilseydim, o da magnezyum olurdu. Neden? Çünkü vücutta üç yüzden fazla süreçte rol oynar ve altmış yaşına gelindiğinde muhtemelen tükenir. Geceleri sizi aniden uyandıran bacak krampları mı yaşıyorsunuz? Magnezyum eksikliğinden kaynaklanır. Doktorunuzun açıklayamadığı düzensiz kalp atışlarınız mı var?
Çoğu zaman bunun sebebi magnezyumdur. Sanki pekmezle düşünüyormuşsunuz gibi hissettiren o zihinsel bulanıklık mı? Bildiniz, magnezyumdan dolayı. yetmiş yedi yaşında Frank adında bir hastam vardı. Üç yıldır bacak krampları nedeniyle geceleri uyuyamıyormuş. Karısı acı içinde kıvrandığı için başka bir odada uyuyordu. Üç doktor, bir sürü ilaç, hiçbiri işe yaramadı. Magnezyum testi yaptırdım. Ciddi bir eksikliği varmış. Magnezyum glisinat almaya başladıktan iki hafta sonra aralıksız sekiz saat uyudu. Karısı ağlayarak beni aradı, mucize olduğunu söyledi. Bu bir mucize değildi, kimsenin doğrulamadığı temel bir biyokimyaydı. Bunu kimse size söylemiyor. Tansiyon ilaçlarınızdan, asit reflü haplarınıza kadar sabah kahveniz bile magnezyumunuzu çalıyor. Ve yaşlandıkça vücudunuz daha az emmeye başlar. Eksikliğin mükemmel fırtınası. Nutrients dergisi şaşırtıcı bir gerçeği ortaya çıkardı. Magnezyum eksikliğinin düzeltilmesi atriyal fibrilasyon riskini yüzde elli oranında azaltıyor. Diyabet riskini azaltır, hafızayı güçlendirir, hatta daha rahat uyumanıza yardımcı olur. Ancak yaşlıların yüzde altmış sekizi engelli. Çözüm, günlük iki yüz elli ila dört yüz miligram magnezyum glisinat veya sitrat. Oksit değil, bu sadece pahalı bir ishal. İki hafta içinde kramplar ortadan kalkacak, enerjiniz geri gelecek ve beyin sisi dağılmaya başlayacaktır. En iyi üçüncü vitamin, artık üretemediğiniz güneş vitamini olan D üç vitamini. İşte endişe verici bir gerçek. altmış beş yaşından sonra cildiniz gençliğinize göre yüzde yetmiş beş daha az D vitamini üretir. Buna güneş kremi kullanımını da eklerseniz, içeride daha fazla zaman geçirmek ve kuzey iklimlerinde yaşıyorsanız ciddi bir eksikliğe karşı mükemmel bir reçeteye sahipsiniz demektir. D üç vitamini sadece kemikleriniz için önemli değildir, ancak bu konuda kesinlikle yardımcı olur. Bağışıklık sisteminin başlıca düzenleyicisi, ruh hali dengeleyicisi ve kas koruyucusudur. British Medical Journal, yüksek seviyelerde kan şekeri olan yaşlı insanların, düşük D üçlü hastaların herhangi bir nedene bağlı ölüm riski yüzde otuz daha yüksekti. Bu bir yazım hatası değil, her ne sebeple olursa olsun. İşin trajik tarafı bunun çözümünün çok basit olmasıdır. Günde bin ila iki bin I U D üç yağlı bir öğünle birlikte alınır. Hepsi bu kadar. Sadece birkaç hafta içinde daha az soğuk algınlığına yakalandığınızı, kendinizi daha güçlü hissettiğinizi ve hatta daha çok gülümsediğinizi fark edeceksiniz. Bu bir plasebo değil, biyoloji. En iyi ikinci vitamin, B on iki vitamini, göz önünde saklı beyin kurtarıcısı.
Yaşlıların dörtte birinde B on iki eksikliği var ve çoğu kişi bunu bilmiyor. Çünkü, çünkü belirtiler yaşlanmanın belirtileriyle birebir aynıdır. Yorgunluk, hafıza kaybı, dengesiz yürüyüş, ayaklarda uyuşma. Doktorunuz bunun sadece zamanın akışı olduğunu söylüyor. Ama öyle değil, çözülebilir. Sorun midenizde. Yaşlandıkça daha az mide asidi üretiriz. Gıdalardan B on iki vitamininin emilimi için gereklidir. Buna asit inhibitörleri veya metformin de eklenirse eksiklik neredeyse garanti. B on iki vitamini eksikliğinin size asıl maliyeti şudur: bağımsızlığınız. Ayaklarınız rahat hissetmediğinde düşersiniz. Beyniniz B on iki vitaminine ulaşamadığında her şeyi unutursunuz. Kanınız oksijeni verimli bir şekilde taşıyamadığında kolayca yorulursunuz. Çözüm, günde beş yüz ila bin mikrogram metilkobalamin mideye temas etmemesi için tercihen dil altı sublingual olarak kullanılmalıdır. Aslında B on iki vitamini eksikliğinden kaynaklanan demansın tersine döndüğünü gördüm. Yaşlı insanların dengelerini, enerjilerini ve yaşama isteklerini yeniden kazandıklarını gördüm. Tüm bunlar günde birkaç sente mal olan basit bir vitamin sayesinde. En iyi birinci vitamin omega üç, E P A, D H A. Ömrü yüzde otuz altı oranında uzatır. Bu harika bir vitamindir. Bunları okuduktan sonra tek bir takviye alacaksanız o da omega üç yağ asitleri olsun. Avrupa Klinik Beslenme Dergisi kırk iki bin yaşlı yetişkin takip etti ve olağanüstü bir şey keşfetti. Omega üç seviyesi en yüksek olanların herhangi bir nedene bağlı ölüm riskinin yüzde otuz altı daha düşük olduğu görüldü. Bir düşünün, ölüm riskinizi üçte birden fazla azaltan bir takviye, bir hastalıktan dolayı değil, herhangi bir sebepten dolayı. Omega üçler vücudunuz için V D kırk gibidir. Artrit hastalığına neden olan iltihabı azaltırlar. Damarlarınızın esnekliğini korurlar. Beyninizi bozulmaya karşı korurlar. Hatta D N A'nızdaki telomerleri bile koruyarak hücresel düzeyde yaşlanmayı yavaşlatıyorlar. Ama sorun şu, dolar mağazasından aldığınız o küçük balık yağı kapsülü yeterli değil. Günlük en az bin miligram E P A ve D H A kombinasyonuna ihtiyacınız var, cıva içeriğini doğrulayan güvenilir bir kaynaktan. Bunları yemeklerle birlikte, tercihen sağlıklı yağlarla birlikte alın. Bir ay içinde sabah tutukluğunuzun azaldığını fark edeceksiniz.